Taksi şoföründen kuaföre, küçük esnafa nefes aldıracak bir düzenleme girdi yürürlüğe. Cirosu üç yüz yirmi bin liranın altında olanlar artık gelir vergisinden muaf olacak.
Kuaför, tesisatçı ve tamirci gibi yaklaşık sekiz yüz elli bin esnafımızı gelir vergisinden muaf tutuyor, beyan yükümlülüklerini de kaldırıyoruz.
Güzel bir uygulama.
Haber taksi şoförlerini de kuaförü de sevindirdi.
Pandemi sonrasında esnafa çok büyük artıların olacağını düşünüyorum.
Pandemiden etkilenen küçük esnafa destek amacıyla vergi istisnası getirildi. Düzenleme yaklaşık sekiz yüz kırk bin küçük esnafın yüzünü güldürecek. Kendi işinde çalışan ve bu yıl için büyükşehirlerde on altı bin, küçük illerde on bin lira kira limitini aşmayan, cirosu üç yüz yirmi bin lira ve altında olan esnaf faydalanacak.
Basit usule tabi olan esnaf grubu berber, kuaför, tornacı, lastikçi, çay ocağı işletmecisi, bakkal, tamirci, terzi, taksici, dolmuşçu gibi küçük esnafın ticari gelirleri de gelir vergisinden muaf tutulacak.
Kira oranları daha önceden basit usulde daha düşüktü. Daha düşük olan hasılatı yükselttiler. Böylelikle de daha çok esnafı kapsadı sistem.
Süreli veya mevsimlik işçi olarak çalışanlar, internet üzerinden satış yapanlar ve sosyal medya platformlarında içerik üretenler de vergi muafiyetinden faydalanabilecek.
Vergi muafiyeti iyi olur.
Vallahi iyi bir şey. Şu ortamda biraz rahatlatmak daha güzel olur.
Birden fazla ticari aracı, yani taksisi, dolmuşu ya da ticarethanesi olanlarsa basit usul vergi muafiyetinden faydalanamayacak.
Vergi alınması, alınmaması güzel bir şey. Daha çok desteklenmesini istiyoruz.
Düzenleme şartlarına uyan küçük esnafın beyanname verme, defter tutma gibi sorumlulukları da olmayacak. Yıllık alımları iki yüz bin, yıllık satışları üç yüz yirmi bin lirayı geçenler muafiyetten faydalanamayacak. Ayrıca şirket ortakları, reklamcılar, kuyumcular, müteahhitler, emlakçılar, yolcu ve yük taşıyanlarla komisyoncular da vergi muafiyeti kapsamı dışında tutuldu.